Oğlanın adı ne Aynur?
Cihat.
Cihat gel bebeğim. Cihat ne demek?
Cihat çalışkan anlamında.
Çalışkan. Gel Cihat gel. Gel teyze gel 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 yakışıklım.
Gel ablaya anneciğim, gel ablaya. Bacağını indir.
Gel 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 tatlım.
Gel abla.
Adın ne senin? Ha? Adını söyle oğlum. Aa, bu çocuklar niye utanıyor ya?
Biliyor ama utanıyorlar.
Ha? Konuşmayacak mısın?
Söyle anneciğim adını söyle.
Benim adım Bahar.
Sen de söyle adını.
Senin adın Cihat'mış. Memnun oldum oğlum. Sen ne kadar yakışıklısın. Büyüyünce ne olacaksın Cihat? Ha? Konuşmayacağım mı? Hadi bir kere öpeyim o zaman.
Konuş anneciğim.
Bir kere daha öpsün teyze. Bir kere daha. Oh oh oh. Hadi buradan el salla bebeğim. El salla. El salla.
E sağlı belki baba görür.
Evet, Silopi'den tüm ülkemize selam olsun de oğlum. Hadi. Evet. El salladı, daha ne yapsın Cihat canlarım benim. Ne oldu kardeş? Gel gel kardeşim gel gel. Bu çocukların ayakları üşümüyor mu bebeğim? Gel.
Valla çorap giydiriyoruz, iki dakika geçmeden çıkartıyorlar.
Ayaklarına koyuyorum, iki dakika dışarı çıkıyor, kirletiyor, çıkartıyoruz mecburen.
Valla burada ekmek kaç tane yapıyorsunuz? Hangi günlerde yapıyorsunuz?
Vallahi genelde beş günde ya da bir haftada bir.
Günü belli.
Haftada bir sefer kaç ekmek yapıyorsunuz?
Valla değişiyor. Bazen yirmi, bazen yirmi beş. O an
Ha. Şimdi burada kaç kişi yaşıyorsunuz? Dört çocuk, karı koca öyle mi?
Biz dört <laughs> insan, yani dört yüz. Bir, ben eşim, kayınvalidem, kayınpederim.
bir de dört çocuk var, sekiz kişi yani.
Ha, sekiz kişi yaşıyorsunuz.
Evet.
Peki bu ev kaç odalı?
Yedi odalı.
Bir oda.
Maşallah. Yedi mi?
Okul burası, eskiden okulmuş.
Bu şimdi okuldur mesela, küçük bir büyük odası var, diğerleri küçüktür. Hani eşyalarımızı koyuyoruz.
Hmm. Şimdi burada elektrik her şey var ama değil mi?
No, evet, her şey var.
Yazın peki elektriksiz ne yapıyorsunuz?
Ateşte, her şey ateşte.
Zor değil mi?
Tabii ki zor.
Senin baban da e, bu işi yapıyor muydu?
Ben babamın yanında hiçbir işi yapmıyordum. Evlendiğim zaman yaptım. Ama mesela benim akrabamdır. Şimdi ben dayımın geliniyim.
Ha, sen dayının oğluyla evlendin.
Evet.
Ha. E sen bu hayatı bilerek geldin.
Yani.
Yani seçti.
<laughs> Hı?
İnşallah sonbaharda <laughs> yerleşik hayata geçmeyi düşünüyorlar.
Öyle mi? Nasıl, ne yapacaksınız peki?
Hı.
Satmayı düşünüyorlar.
Ne yapacağız? Biz oturacağız.
Hayvanları satacaksınız.
<laughs> O hoca çoban olacak.
Kocalar çalışacak.
Gene çobanlık yapacak.
Çobanlar gider maaşlı.
Evet.
Siz İdil'e döneceksiniz.
Evet, orada evleri var.
Ya öyle niyetliyiz bakalım. Her şey nasip kısmet. Kaderin ne getireceği belli olmuyor.
Doğru.
Yani her şey yaşayıp göreceğiz bakalım.
Doğru. Peki evlenmeden önce böyle bir hayatı bili biliyordun ya.
Evet.
E, ne vardı hayalinde?
Yani şöyle mesela böyle bir hayat hiç <laughs> böyle bir hayatta hayal etmemiştim. Zaten görmedim. İlk geldiğim sene dedim acaba nasıl yaşayacağım böyle. İlk geldiğim zaman çadırdı, ev yoktu.
Gerçekten mi? Ee,
E, dedim acaba bu çadırda nasıl alışacağım? Ama zamanla insan her şeye alışıyor.
Doğru.
Yani alıştık işte.
Kaç yıllık evlisin?
Yedi.
Ee, eşini seviyor musun?
Bu hayatta katlanmazdım.
Yok, kötü olsa övmezdim ya.
Sevdiğim için ya sat ya koyun ya ben derdim ama mecburen katlanıyoruz artık.
Peki bırakıp gider miydin?
Ya bırakmazdım ama böyle de katlanmazdım, sabırlı olmazdım.
Cihat bir dur anneciğim.
O ne diyor?
Diyorum bazen diyorum başkasının işine gideceğine kendi işini yap diyor daha iyi. Hiç değilse hep birlikteyiz.
Doğru. Doğru.
Yani hiç ayrılmıyoruz. Hep bir, bir yan yanayız.
Değil mi? O çok önemli.
Evet yani.
İnsanların eşleri gidiyor aylarca evine gelmiyor.
Şimdi evet. Evet. Evet şimdi çoban, başkasının çobanlığını yapsa dört ay beş ay kalır. Hiç görmeyiz.
Doğru.
Ama şimdi hep görüyoruz. Hep.
Ya çok şükür.
Yani.
Vallahi e, insan sahip olduklarına şükretmesi lazım.
Evet, yani hep birlikte hiç değilse hep e, ne kadar zor da olsa hep bir aradayız.
Çok güzel. Canım benim.
Yani hiç ayrılmadık. Geldiğimizden beri hep böyle. Hep birlikte gidiyoruz, birlikte geliyoruz. Öyle.
Seni kocan seviyor herhalde bu işi.
Sevdiği için değil herhalde, <laughs> bilmiyorum.
Ya okumadı, mecburen çobanlık işi yapacak.
İyi yaptı sonra
Başka bir işten anlamadı.
Ya istese başka bir iş yapabilir ama bu çünkü yaşam şartı zor olan bir iş.
yani alıştı. Zordu.
Özellikle çocuklar yıpranıyor.
Hele bize çok zordu. Biz az kişiyiz ya. Mesela insanı çok olana rahattır ama biz normalde dört kişiyiz. Yani birimiz hasta olsa ne olacağı hiç belli olmuyor.
Ay canım benim. Bütün iş sende dönüyor desene.
Ya kayınvalidem dışarıdaki işi yapıyor, ben ev işini yapıyorum.
Hmm.
Mesela yemekte.
Kayınvalide ne yapıyor?
Valla şu an evde değil.
Anlaşıyor musunuz peki?
Diğer kayınvalidelere benzemez, iyidir.
Diğer kayınvalideler nasıl?
Yani ne bileyim mesela bazıları diyor kayınvalideler şöyle diyor, bana karşı bunu yapıyor.
Valla çok cadı kayınvalideler <laughs> yani belki de kayınvalideler bize kızar ama zaten
Yok hiç. Bir şeye karışmıyor yani.
Sevgi olunca insan her şeyi
her şeye katlanır.
Her şeye katlanıyor ama bu da, bu zor.
unutuyor ya.
Çok zor. <laughs> Anlatılmaz, yaşanır ancak.
<laughs>
İnsan yaşadığı zaman anlar ne kadar zorluk.
Canım benim ya.
Ne gecesi var ne gündüzü var.
Sabah namazında kalkıyor mesela.
Vallahi yani bir mesela düşün, ne gecem var ne gündüzüm var.
Acele akşam
O iş güzel mi?
Öyle deme ama bak süsüne püsüne de pek düşkünsün. Altın küpeler falan kardeşim.
E, sadece o var mı?
Herhalde. <laughs>
<laughs> O da en ucuzu.
bak bizde hayvan olmadığı için bir şey yok.
<laughs> He?
Ya bak bende hayvan yok diyor, bende yok diyor.
Yok bu da <laughs> bu da en ucuzu. <laughs>
<laughs> Ay canlarım benim ya. Hadi sizi öpeyim ben gideyim. İşiniz rast gelsin canım.
Yemiyorsunuz ekmek.
Vallahi Allah yardımcınız olsun bebeğim.
Sağ ol. Amin sizin de.
Kendine iyi bak. Tamam mı minnoşum? Oy, bu ne güzellik. Tamam gittim, tamam tamam. Aynurcuğum bebeğim görüşürüz.
Güle güle.
Kendine iyi bak.
Teşekkürler. Sağ olun.
Allah'a emanet ol.
Ayağınıza sağlık. Allah sizi razı olsun.
Hadi şu ekmeğin bir tadına bakayım da öyle gideyim. Silopi'den herkese selam olsun efendim. Hanımların mis gibi tandır ekmeğini de yemeden gitmeyelim. Ellerinize sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.